Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ve bugün Minecraft'ta madenlere ineceğiz ve madenlerde gelişmemeye çalışacağız arkadaşlar. Ve bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız e, yorum yazabilirsiniz. Ama son zamanlarda yorumlar kendi kendine ka- kapanmaya başladılar. Buna ben bir çözüm bulduktan sonra bu işe bakarız. Hemen isterseniz başlayalım arkadaşlar. İlk öncelikle bir yerde mama madeni inmemiz lazım. Ama nereden inelim? Yani şöyle madene böyle güzel edilecek bir yer varsa hemen şey yaparım valla. En iyisi ben kazayım ya buradan. Nedense çölde doğmuşuz arkadaşlar. Ve buradan da madenimize başlayalım isterseniz. İlk öncelikle taş malzemelere ihtiyacımız var. Hızlı bir şekilde bunları kazarak kazsana. Taş malzemeler üreteceğiz ve sonrasında da fırın üreteceğiz arkadaşlar. Kömür falan bulursak da güzel olur. Bulduğumuz madenleri ısıtırız. Şöyle arkadaşlar baya baya bir kazmamız lazım. Bu videonun e, tamamı ya da büyük bir çoğunluğu maden işleriyle geçecek arkadaşlar. Evet, bunları da kazalım arkadaşlar. Ve kazdık. Ben şu anda yeterlidir. Bu arada taşlardan zırhlar da yapılıyor bu oyunda. Bu normal Minecraft'ta yok ama bu bunda varmış işte. Arkadaşlar şöyle bir taş kılıcımızı yapalım. Taş kılıcımız heh.
Bunu da bu buraya al. Şu şunu şuraya al. Bunu buraya al. Hmm, sonra da bir fırın yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacaktım? Heh. Unuttum bir an ya. Böyle alalım bunu. Böyle balta yapalım böyle bir tane. Baltamızı yapmış bulunmaktayız. O taşın ardından da kurtulacağız. E, pardon, tahta malzemelerden de. Şunu buraya koyarsak ve taş malzemelerimiz hazır. Lan bu, bu buraya değil ha. Şöyle bir tane fırın yapalım arkadaşlar. Evet. Fırınımızı ürettik şu anda. Bir dakika, sen bir şu orada bir alır mısın? Evet. Seni buraya alalım, seni buraya alalım, seni buraya alalım, seni de buraya. Allah'ım. Heh, tamam. Şimdi zırhlarımızı yapmaya başlayalım isterseniz. Botumuzu yaptık. Şimdi kaskımızı yapacağız. Evet, çok güzel. Kaskımızı da yaptık. Hmm, pantolon şöyleydi herhalde. Evet, evet, öyleydi. Ama gö gö göğüslüğe etmeyecek. Biraz daha taş lazım bize. Bir de bir yiyeyim ben şu yemeğimi. Heh. Bu arada bu oyunda büyük bir yemek sıkıntımız var. Ondan dolayı birazcık sıkıntı ya. Ya, ya yani madende çok uzun süre kalamıyoruz. Bu da öyle bir sıkıntı. Ve size de yarım saat e, yaprak kırdığım bir video izletmek de istemem. Sıkıcı olmaması için. O yüzden böyle yapıyorum. Şimdi nasıldı bu? Allah dur. Buraya yoktu. Hı, oldu. Göğüslüğümüzü de yapmış bulunmaktayız. Şunları ben böyle... Ne oluyor? Ne oluyor ya? Heh. Bunu böyle, bunu böyle, şunu şöyle, şunu da.
Ne yaptım? Heh, tamam. Şimdi üstümüze bunları bir giyelim arkadaşlar. Şuraya al, şunu da şuraya al ve artık şu anda gözükmese de bir taş zırha sahibiz ve bakın kalbimin kalbimin üstünde bir zırh barımız var şu anda. İki tane zırh barımız oldu. Şimdi bak bunları al al. Şimdi bir süreli bir yüzeye çıkalım. Güzel bir maden e, girişi arayalım. Bence. Biz nereden çıkmıştık? Ha? Buradan mıydı biz? Biz nereden gelmiştik ya? Ha, buradanmış. Korktum bir an arkadaşlar. İşte gazım da burada kalsın. Kobilik, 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 kobilik. Kobilik. Ve de kobilik. Tamamdır. Şimdi ne yapmamız lazım? Şöyle ben bu alayım, şuraya alayım. Bunları tuturup edeyim şöyle. Ben yemek mi yedim yanlışlıkla? Allah Allah. Neyse. Bunları da envant elimden bir çıkartayım. Çıkart çıkart çıkart. Bu nedir? Müzik on, tamam. Render sentence ne ya? Arkadaşlar bunu biliyorsanız birisi bana söylesin. Bilenler varsa yoruma bekliyorum. Birazcık çoğaltayım. E, çankı mı çoğalttı bu acaba? Herhalde çankımızı çoğalttı. Sen kimsin? Sen kimsin kardeşim? Sen kimsin kardeşim? Tövbe ya. İnşallah takip etmiyordur. Bizi öldürmez. Ya şöyle güzel bir maden girişi yok mu ya? Kendim kazınca özel bir şey olamadığımı fark ettim. Dur bir dakika ya. Ben şu kayda bir bakayım. Tamam. Çalışıyormuş kaydımız. Ya bu çanklarda da bir sıkıntı var ya. Allah Allah. Orada da bir suyumuz var böyle arkadaşlar. Hmm. Ay mama maden giriş sanmıştım ya.
Bu ne ya? Suyu, su, su şey kuvvetine, kaldırma kuvvetine, pardon. Ee, he, ya, yer çekimi kuvvetine karşı koyuyor. Çok garip. Çok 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 garip. Yok, çıkamıyoruz da, Allah Allah. Bu crafting table benim değil ama herhalde başkası koymuş. Suyun üzerinde yürüyorum Allah. Dur. Bir ada olana kadar şöyle bir yüzelim. Bu ne lan böyle? Yok artık, bu ta tepeye doğru çıkıyor. Yoksa bunu Herobrine mı yaptı? Şaka yapıyorum da bu çanklar bir yüklenir mi artık? Heh. Karaya vardık da keşke şöyle olmasaydı bu kara. Valla videonun çoğu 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 çoğunluğu da madende geçmedi valla. Hiçbir şey yapamadık neredeyse. Akşam da oluyor. Ay Allah'ım ya. Kendim kazsam diyeceğim. Ben çok şanssızımdır. Böyle güzel bir şey bulamam kendim kazınca. Ve sonucumuz da bu. Bir şey bulamadık yani. Bu arada bugün iki tane video çekeceğim. O yüzden bu videoyu birazcık kısa tutabilirim. İsterseniz şu anda bitirelim. Çünkü bir ana karaya ulaşamadık. Kendim maden kazarsam da yüksek bir ihtimalle bir şey bulamam. O yüzden o yüzden arkadaşlar bence şu anda kapatalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın ve bay bay. Görüşmek üzere.